Hello, ben Arya, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomun konusu Ramazan'da nasıl daha hızlı kilo verebilir. Ve bugün arka planda bir değişiklik yaptım. Umarım fark etmişsinizdir. Arkadaki montların yerini değiştirdim. Küçük heyecanlar katıyorum hayatıma. Bugün bayağı araştırma yaptım ve hani Ramazan'dan çıkınca böyle wow olacak. Nesin sen? Dünyanın en fit insanı falan mı? Hani gerçekten İnanılmaz, inanılmaz güzel şeyler buldum. Onun için hemen videoya geçelim bence. Şimdi ilk olarak aldığım not şu: sık sık su ve sıvı tüketilmesi gerektiği. Şimdi bunu zaten araştırdım ve aslında kendi kilo verme videomda da biraz bahsetmiştim bundan. Şöyle bir şey var. Şimdi bütün gün içinde tabii ki de sıvı tüketmiyoruz, su tüketmiyoruz ve aynı zamanda yiyecek de tüketmiyoruz. Dolayısıyla akşam e, iftarda mesela oturunca böyle birdenbire her şeyi yeme isteği oluyor. Hani böyle arka arkaya arka arkaya yenilebiliyor bazen. E, bu aslında çok çok yanlış. Şimdi bunun sebeplerini açıklayacağım. Kan şekerin gün içinde düşüyor tabii ki. Çünkü hani açsın ve hiçbir şey yemiyorsun, hiçbir şey içmiyorsun. Akşam iftar oluyor ve birdenbire arka arkaya bir şeyler yemeye başladığında kan şekerin birdenbire yükseliyor ve bu da kilo alınmasına sebep oluyor aslında. Ve aynı zamanda hani vücut için falan da aslında çok zararlı bir şey bu yani. Vücut dengeni falan bozması açısından da böyle birdenbire kan şekerini yükseltmek hiç önerilmez. Hatta onun için diyetlerde zaten böyle ara öğünler falan daha çok öneriliyor yani. Ana öğünde hani böyle birdenbire her şeyi yemektense az az sık sık yedenmesinin aslında bir sebebi de bu kan şekerini sürekli düzenli bir seviyede tutabilmek. Şimdi gün içinde hiçbir şekilde sıvı almayınca ne oldu? Vücut çok çok fazla su tüketti ve e, akşam aslında onun için iftarla sahur arasındaki süre içinde senin bu su tüketimini dengelemen gerekiyor. Yani iftarla, akşam iftarla gece sahur arasında iki buçuk litre civarı su tüketmen gerekiyor. Çünkü normal bir yetişkinin zaten tüketmesi gereken günlük su miktarı da iki buçuk üç litre civarı. Ve hani vücudun çok büyük bir bölümünün de su olduğunu zaten hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla su gerçekten çok önemli bir rol oynuyor. Şimdi diyelim ki iftar oldu ve zeytin veya hurmayla açtın iftarı. Ondan sonra hemen böyle bir şeyler yemek yerine bir bardak böyle ılık ballı limonlu su içersen eğer vücudunun kan şekeri daha e, kolay bir şekilde normale dönecek, daha dengeli kalacak ve dolayısıyla sen de daha kolay bir şekilde kilo vereceksin ve aynı zamanda kan şekerini de dengelediğin için hani böyle birdenbire wow hadi her şeyi yiyeyim olmayacak yani daha düzgün bir şekilde e, tüketeceksin besinleri ve kilo vermeni kolaylaştıracak. Bir de bunun dışında söylemek istediğim bir şey daha var. Siyah çayı ne kadar fazla tüketirsen siyah çay beyindeki susama merkezi mi diyeyim. Hani böyle susama isteğini o kadar bastırıyor. Yani ne kadar çok çay içersen o kadar az su içme isteği duyuyorsun. Hatta bunu mesela normal hayatında falan da fark edersin. Bazı zamanlarda hani çayı falan abartırsan eğer hani böyle aa su içmedim falan olabilirsin yani. Ve su içmemen gerçekten vücudun için çok e, zararlı olacağı için çay tüketiminde biraz kısıtlaman gerekiyor. Ya hiçbir şekilde çay içmeyeceksin ya da çay içeceksen açık iki üç bardak çay içmelisin bence. Yani daha fazlası gerçekten zararlı olabilir. Ama illaki ben çay içmek istiyorum, çay içmeden duramıyorum, ne yapayım dersen de o zaman da yeşil çay içmeni öneririm siyah çay içmen yerine. Çünkü yeşil çayda da bu on üç kilo verme videomda bahsetmiştim.
E, kafein olduğu için içinde zaten senin metabolizmanı da hızlandırıyor ve aynı zamanda daha fazla kalori yakmanı sağlıyor. Dolayısıyla yeşil çay içmen daha mantıklı bir tercih olacaktır siyah çaya göre. Şimdi ikinci önerim şu. Mesela yemeği yedin. Yemekten, yani yemeğin hemen üstüne meyve yemek değil bence. Çünkü meyve de sonuçta bir şeker. Yine on üç kilo videomda bundan bahsetmiştim. Hani o da sonuçta senin kan şekerini yükseltiyor ve sen yemek yediğin zaman zaten kan şekerin yükseliyor. Hani onu daha da yükseltmenin bir anlamı yok. Dolayısıyla diyelim ki yemek yedin. Yemeğin üstüne böyle bir iki saat bekleyip ondan sonra meyveyi yemen gerekiyor. Yani hadi yemekten kalktım hemen meyve yiyelim, böyle bir şey bence kesinlikle yapmamalısın ve ben de yapmıyorum. Bir süre bekleyip ondan sonra meyveyi tüketmen gerekiyor. Aynı zamanda meyveyle ilgili olarak şöyle bir şey söyleyeyim. Kabuklu meyveler tokluk hissini arttırır. Mesela hani elma yemek senin için daha iyi olur çünkü elma tok tutar. Dolayısıyla gün içinde daha rahat edersin çünkü zaten karnını tok hissedeceksin. Ve aynı zamanda yine hani bir, hangi meyveyi yersen ye şeker alacaktın ve bu şeker ihtiyacını e, seni daha tok tutacak bir meyveden sağlamış olduğun için kabuklu meyve yemek senin için çok daha iyi olacak. Aynı zamanda meyve yemek sana vitamin desteği de sağlayacağı için tabii ki de hani meyve yenmesini de kesinlikle öneriyorum. E, ama söylediğim gibi yemekten bir iki saat sonra yersen gerçekten çok çok daha iyi olacaktır. Şimdi bunların hepsi zaten işte meyveyi bir iki saat sonra yemen, iftarı açtıktan sonra işte zeytinden ya da hurmadan sonra ılık böyle ballı limonlu su içmem. Bunların hepsi neden? Kan şekerini düzenlemek için. Ama sen mesela akşam iftarda oturdun ve diyelim ki ballı limonlu suyu içtin ama her şeyi arka arkaya yiyorsun. Bu da tabii ki de yine kan şekerini yükseltecek ve bu da senin için çok çok zararlı olacak. Dolayısıyla olabildiğince böyle uzun bir süreç içerisinde tüketmeye çalış. Yani hani başladın mesela açsın tabii ki de anlıyorum. Ama akşam oturup da wow hani hadi iftar oldu, hadi oturalım zaten bütün gün hiçbir şey yemedim, hadi her şeyi yiyeyim, hani böyle bir şey gerçekten yapmamalı. Çünkü yani temel olarak söylüyorum ki kan şekeri ne kadar bozulursa senin kilo alma e, ihtimalin o kadar artıyor. Dolayısıyla mesela akşam iftarda oturdun. Öncelikle kesinlikle bence çorba içmelisin zaten ve çorba içtikten sonra mesela bir süre bekle. Hani bir on beş yirmi dakika bekle çünkü miden zaten bütün gün hiçbir şey yemedi ve sen o çorbayı içtiğin zaman hani birazcık böyle kendini değişik hisset yani. Yani dolayısıyla böyle bir on beş yirmi dakika bekleyip de ondan sonra yemek yesen senin için gerçekten daha iyi olur. Aynı zamanda e, o ballı limonlu su da vücuduna daha iyi bir şekilde etki etmiş olur ve kan şekerini belli bir seviyeye getirmiş olursun. Şimdi bir diğer tavsiyem şu, e, çok fazla tuzlu tüketmemeye çalış. Bunu zaten hiçbir şekilde hayatının hiçbir döneminde çok fazla tuzlu tüketmeyi önermiyorum. Hani ben de inanılmaz minimal seviyede tuz tüketiyorum. Yani e, çoğu yemeği tuzsuz yiyorum hatta. Normalde de öyle. Hani bir sağlıksal bir sorunum yok ama hani tuzu çok fazla sevmiyorum açıkçası.
E şimdi tuzun da şöyle bir durumu var. Tuz hem vücutta suyu tutuyor ve tuz suyu tuttuğu zaman vücudunda ödem oluyor. Ve ödem olduğu zaman sen kendini zaten daha şiş hissediyorsun. Ve hani vücudunda o su tutulduğu için de daha kiloluymuşsun gibi oluyor aslında. Ve bu da seni psikolojik olarak da rahatsız edebilir. Aynı zamanda fiziksel olarak da şiş hissedeceğin için kendini, bu da seni rahatsız edebilir. Dolayısıyla çok fazla tuzlu tüketmemeye çalış. Aynı zamanda tuz zaten susatır. Hani bir düşünsen mesela hiçbir şey düşünmezsen, yani direkt düz mantık yapsan, aşırı tuzlu bir şey yediğin zaman ay hani bir su içeyim olursun. Ve gün içinde de mesela ne kadar fazla tuz tüketmişsen gece, gün içinde de o ölçüde daha çok susayacaksın ve bu gerçekten senin hem günü daha zor geçirmene sebep olacak hem de vücudunun ödem tutmasına sebep olacağı için kilo vermeni zorlaştıracak. Aynı zamanda şunu önerebilirim. Yemeği yerken de mesela çok çok böyle hızlı bir şekilde hemen yememeye çalış. Ne kadar çok yemeği çiğnersen ve ne kadar uzun sürede bitirirsen gerçekten senin için o kadar iyi olacak. Şu şekilde düşünebilirsin. Yani vücudunun bir bütün şeklinde mi bir şey sindirmesi daha kolay olur, yoksa o bütün böyle parçalara ayrılmış şekilde olduğu zaman mı vücudunun bunu sindirmesi daha kolay olur? Hani parçalara ayrılmış şekilde sindirmesi daha kolay olur yani, değil mi? Dolayısıyla sen mesela bir şeyi ne kadar çok çiğnersen onu o kadar çok parçaya ayırıyorsun. O şekilde düşünebilirsin. Ve vücudun onu çok çok daha kolay bir şekilde sindiriyor, bütünü sindireceğine göre. Bundan dolayı sen ne kadar çok çiğnersen vücudunun işini o kadar kolaylaştırmış oluyorsun. Metabolizmanın işini o kadar kolaylaştırmış oluyorsun. Ve daha hızlı bir şekilde e, o besinin sindirimini sağladığın zaman da onun sana kilo olarak dönme ihtimali o ölçüde azalmış oluyor. Ve böylece e, kilo almıyorsun, hatta ve hatta kilo vermeye başlıyorsun. Ya bir de şöyle düşün, hani bütün gün zaten vücudunun içine hiçbir şey girmiyor ve vücudun kendini açlık moduna alıyor gibi düşün. Dolayısıyla birdenbire çok fazla şey yemen vücudunda ciddi anlamda bir sindirim sorunu oluşturacaktır. Çünkü vücudun hani şey olacak, hani aa ne oluyoruz, hani hiçbir şey yemiyorduk, şimdi bu kadar şey yiyoruz, hani ne alaka olacak ve dolayısıyla sindirmen çok zorlaşacak ve bunun sana kilo olarak dönme ihtimali artacak. Şimdi hem iftarda hem sahurda daha tok hissetmeni sağladığı için ve vücudun daha tok tuttuğu için ekmek yiyoruz ama ekmek tüketirken de yani normal beyaz ekmek yerine çavdar ekmeği yemeye çalışırsan gerçekten senin için çok daha iyi olacak. Çünkü çavdarın besin değeri inanılmaz derecede yüksek ve vücudun içinde hani o kadar iyi. Yani aslında yararlı bir şey yemiş olacaksın ekmek yaparak çavdar ekmeği tükettiğin zaman. Aynı zamanda çavdar ekmeği kan şekerini de düzende tutmanı sağlayacak ve bizim zaten Ramazan süresince ve hani Ramazan'dan sonra da tabii ki de böyle ama özellikle Ramazan süresince, çünkü vücudu e, alışık olmadığı bir beslenme düzenine soktuğumuz için çok çok önemli kan şekerini dengede tutabilmek. Tabii ki çavdar ekmeği o sırada yoksa kepek ekmeği de olur ama beyaz ekmek tüketilmesini çok fazla önermiyorum. Yani bunu hiçbir şekilde önermiyorum. Ben mesela on üç kilo verme e, videomda da zaten o zamanda da yani beyaz ekmek tüketmiyordum. Hani şimdi bir de şöyle bir şey var. İftarda çok yiyip sahura kalkmama durumu. Gerçekten birden fazla açıdan Ee, çok sakıncalı bence ve bence yapılmaması gereken bir şey. Hani temel olarak bir tane sebebi üstünde duracak olursam o da kan şekeri zaten düşüktü ve kan şekerini birdenbire yükseltmiş olacaksın iftarda. İkincisi sıvı tüketiminin önemini zaten az önce söyledim. Ee, ve sıvı tüketme süreni neden kısaltasın? Neden e, daha fazla süre o tükettiğin az sıvıyla geçirmek zorunda kalasın? Ve aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Sahura kalkmamak için çoğu zaman iftarda böyle hani çok çok fazla şey yediğini gördüğüm arkadaşlarım var ya da çevremde başka insanların bunu yaptığını görüyorum. Ve sen de mutlaka çevrende görüyorsundur ya da hani yapıyorsan da yapmamanı öneriyorum yani. Bunun yerine mesela ne yapman gerekli bence? Sahura kalktın. Sahurda tabii ki de iftardan kalma, böyle akşamdan kalma çok yağlı yemekleri, işte makarnaları, pilavları vesaire yeme. E, ama ne ye mesela? İşte kahvaltılıklar ye, işte domates, salatalık, peynir, zeytin, bu tarz şeyler ye sahurda. Ve mutlaka ama mutlaka su iç. Çünkü gerçekten suyun hani önemini ya ne, ne kadar anlatsam anlatamam yani. Gerçekten su çok önemli ve kesinlikle ciddi anlamda belli bir miktar su tüketmemiz gerekiyor. Sağlıklı bir şekilde kilo verebilmek için suyun gerçekten kilo vermeye etkisi çok fazla. Neden sahurda kahvaltılık yemen gerekiyor? Eğer çok fazla şey yiyip üstüne uyursan, ya bu örneği sanırım daha önce verdim ama sumo güreşçileriyle ilgili tekrar bir şey söyleyeceğim. Sumo güreşçileri kilo almak için gerçekten hani yemek yiyip yiyip üstüne hemen uyuyorlarmış ki o yemeği vücut siniremeden o yemek böyle işte vücudunda ağırlık yapsın, kilo yapsın. Sahurda da çok yiyip direkt üstüne uyumak aslında birazcık o mantığa giriyor ve gün içinde her ne kadar bir şey yemesen de vücudun zaten şaşkın durumda yani. Çünkü normalde o saatte kalkıp yemek yemiyorsun ve sen o saatte kalkıp yemek yiyorsun ve ağır bir yemek yiyorsun. Dolayısıyla vücudun bunu sindirmekte çok zorlanıyor. Yani bunun yerine işte kahvaltılık bir şeyler tüketip yattığında vücudun gerçekten çok daha rahat edecek gün içinde ve yani mutlaka sen de gerçekten daha rahat edeceksin ve çok daha rahat bir şekilde kilo vereceksin. Ve son önerim de şu: yoğurt ve kefir tüketmeye çalışman. Bunların içerisinde probiyotikler var ve bu probiyotikler sayesinde sen daha hızlı şekilde kilo veriyorsun. E, sindirim sisteminin daha sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlıyor bu probiyotikler ve bunun sonucu olarak gerçekten işte kilo verme sürecin hızlanıyor ve kendini daha sağlıklı da hissediyorsun aynı zamanda. Hani kilo vermek istemiyorsan bile sağlıklı bir hayatı sürdürmek için bence normal hayatında da mutlaka tüketmelisin zaten. Ben yani zaten hani yulaflı yoğurt, yulaf ezmeli yoğurt falan demekten artık ama gerçekten çok fazla yiyorum yulaf ezmeli yoğurt ve kefir de cidden çok tüketiyorum. Hani kilo verme sürecimde de zaten yulaf ezmeli yoğurdu çok yediğimden bahsetmiştim. Dolayısıyla mesela akşam işte açsın tabii ki ne yapabilirsin? Yulaf ezmeli yoğurt yapıp yiyebilirsin. Çünkü hem vücuduna yararlı olacak, yulaf ezmesi de zaten senin sindirim sisteminin daha iyi çalışmasını sağlayacak ve gerçekten çok tok tutuyor. Hani bunu denediğinde zaten hak vereceksin bana mutlaka. Hani Vücudun da gün içinde daha az aç hissedecek kendini ve aynı zamanda da e, sindirim sistemine yardımcı olacak ve daha hızlı kilo vermeni sağlayacak. Bir de şöyle bir şey de var. Yoğurt ve kefir gibi yiyecek ve içeceklerin işte içinde bulunan probiyotikler sayesinde yine ödem sorununu çözdüğünü biliyorum. Dolayısıyla hani çok tuzlu tüketmesen de mesela öyle düşün. Bunun içinde bulunan probiyotikler yine de var olan ödemi atmanı sağlayacak ve sen yine kilo veriyor olacaksın. Bugünlük benden bu kadar. Senin de başka önerilerin varsa onları yorumlara yazmayı unutma. Böylece hem ben hem de videoyu izleyen herkes bir fayda sağlamış olur senin önerinden. Videoyu beğendiysen beğene basmayı, bir sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal. Aa, oha çok güzel olur ha. Hello. Hello, ben Arya Kanı ama nasıl geçeceksin? <laughs> Küçük sorunlar. Beko bir dahakine onunla girelim mi? Şey, küçük heyecanlar.